Bu bölümde sizlere blok dağıtım ekranı kullanımını anlatacağım. Öncelikle projemizi açalım. Dosyadan proje aç. Hemen Baharlar projemizi açtık. Şimdi buradan Litop menüsünden blok dağıtıma ya da sol taraftaki düğmelerden blok dağıtıma tıklatabiliriz. Şimdi blok dağıtım ekranımız karşımıza geldiğinde sol tarafta işletme bilgilerimiz var. Sağ tarafta ise blok listesi, altında da bloklardaki yeni parsel listesi, ortada dağıtım kısmı var. Şimdi bu projemizde dağıtım yapmadığımız için sonuçları tam net görebilmemiz için size dağıtımı yapılmış, Baharlar Köyü'nün dağıtımı yapılmış bir projesini açayım. Şimdi kapattık buradan. Projemizi yeni bir proje açarsak eskisi otomatik olarak kapatılır ya da kapatmak istiyorsak buradan proje kapattan kapatabiliriz. Dosyadan proje aç. Buradan bir üst klasörde proje dağıtımı diye daha önce koymuştum ben. Baharlar Köyü'nün dağıtılmış hali. Çift tıkladım. Şimdi burada şunu yapıyoruz. Blok dağıtımına girdik. Şimdi blok dağıtım ekranını şöyle bir rahat kullanabilmek için nerede ne var onu bir bilmemiz gerekiyor. Birincisi ekranın sol tarafında işletme listemiz var. Şimdi işletme listemizde dağıtıma yapılacak işletmelerin tüm hak edişlerini ve ne kadar kalanları olduğunu görebiliriz. Bu projemin tümü dağıtıldığı için kalan 0 gördüğünüz gibi. Şimdi burada işletme no, ada, parsel, pay, olduğu blok, hak ediş ve kalan. Şimdi bu blok dağıtım ekranında ilk bakışta sanki hiçbir şey yokmuş gibi gelebilir. Ama blok dağıtım ekranı programımızın büyük bir kısmını oluşturuyor aslında. Yani çok seçenek, çok işlev var. Şimdi işletme listesinden devam edeceğim. Ondan önce örnek veriyorum, bir işletmeye tıkladığımızda dikkat ederseniz altta işletme ile ilgili ayrıntı bilgiler geliyor. Gördüğünüz gibi buradan kaydırıp görebiliyorsunuz. Eğer bir veraset grubu ise buradaki işletme grup bilgileri kısmında o veraset grubu, davalı grubu, ondan sonra işletme grubu gibi gruplarımız varsa bunlarla ilgili grup bilgileri de grup bilgileri sekmesine tıklatarak öğrenebiliyoruz. Yani ekranın sol tarafı işletmelerle ilgili tüm bilgileri görebileceğimiz kısım oluyor. Şöyle alta doğru kaydıralım bakalım.
Programda default işletme no'ya göre sıralı geliyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde işletmelerimiz var. İşletmelerimize tıkladığımız vakit dikkatinizi bir şeyler çekmiştir mutlaka. Ortadaki dağıtım ekranında hangi bloğa ne kadar hak edişi verilmiş onu görebiliyoruz. Aynı zamanda bu dağıtım kısmından işte o işletmenin tüm hak edişini mi vereceğiz ya da belli bir miktarını istediğimiz bir bloğu mu vereceğiz? Buradan miktar ayarlamasını da buradan yapıyoruz. Yani mesela bu hak edişin 639.20 miş hak edişi, bunun mesela 300 metrekaresini bir bloğa, kalanında atıyorum 109 blokta kalabilir. Böyle bir şey için değişiklik yapmayı buradan yapıyoruz. Dikkat ederseniz burada bir kaydet düğmemiz ve iptal et düğmelerimiz var. Şimdi buradan işletmeye tıkladığımızda ortadaki kısım değişiyor. Buradan da hangi blok? Bakın blok, burada da blok listemiz var. Blok işlemlerinden bloklarımızı almıştık. 34 tane bloğumuz var. Buradan da yine aynı şekilde bloğa tıkladığım vakit bu bloğa tahsis edilen parseller, yeni parsellerin listesini altta görebiliyoruz. Aynı zamanda bunu görürken dikkat ederseniz aynı parsel numaradan tekrar etmiş. Buraya birden fazla işletme gelebilir. Bunlar müşterek halinde olduğu anlamına geliyor. Buradan tıkladığınız vakit görebiliyorsunuz. Mesela 6.6 nolu parselde 2 tane işletme var. 266 ve 356. Bunlar müşterek anlamında. Dikkat ederseniz burası da ona göre değişiyor. Şu kısım ise bloğun doluluk oranını gösteriyor. Bakın. Şimdi kırmızı zaten anlaşılıyor. Kırmızı ise blok eksiye düşmüştür. Yani bloğun alabileceği değerden fazla bir değer almıştır. Burada da uyarıyor zaten. Burada da bir sıralama yapabilirsiniz. Aynı şekilde tekrar sıra numarasını getirdim. Altta da yine yeni parsellerim var. Şimdi bu ekranı kullanırken nerede ne işlem yapmak istediğimiz çok önemli. Ona göre sağ tuş menülerini kullanıyoruz. Burada karşımıza hiç menü yok ama örnek veriyorum. İşletmelerin üzerine sağ tıklarsanız gördüğünüz gibi baya bir seçeneğimiz var. Dikkat ederseniz sağa tıkladım. Baya bir seçeneğimiz var. Burada menümüz bu sol taraf için. Dağıtım kısmında da bir menümüz var yine aynı şekilde. Burada bazı seçenekler yapılabilecek işlemlere göre aktif oluyor. Bir de blok listemizin üzerinde bir menümüz var gördüğünüz gibi. Bir de yeni parseller üzerinde de baya bir geniş menümüz var. Gördüğünüz gibi ilk bakışta burada bir şey yokmuş gibi ama üzerine sağ tıkladığınız yere göre seçeneklerimiz değişiyor ve böylelikle programı rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Bunun dışında burada en fazla kullandığımız seçenekler işte blok numarası bulma F3.
Buradan klavyeden F3 tuşuna basarak ya da tıklayarak yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, 110 blok yazdık. 110 bloğa gitti ve oradaki yeni parseller geldi. Bir işletme numarasına göre arattırabiliriz. Aşağıda F4 kısa yol tuşu var. Basılabilir. Örnek veriyorum. 500 nolu işletme gitmek istiyorum. Bu şekilde gidebiliyorsunuz. Onun dışında parsel no, herhangi bir parsel numarasına gidebiliriz. Buraya ada Taksim parsel şeklinde yazabiliriz. Mesela ben buradan 760 nolu parsele gideceğim. Birincisi gitmek için direkt 760 yazabiliyorum. Arama yapabilirim. Gördüğünüz gibi konumlandı. Bir de 660'a gidelim bakın. Yine <clears throat> parsel no bul 0 660 dedim. Bu şekilde de gidebilirsiniz. Bu şekilde parsel numarasından arama yapabilirsiniz. Bir de malik bul aramamız var. Malik adından, yani işletme adından diğer bir ifadeyle. Buradan yazıyoruz. Mesela Mehmet. Mehmet'le başlayan malikler. Bakın hepsini bulabiliyoruz. Buradan Mehmet Akın mesela. Ya da Mehmet Yediler. Çift tıkladım. Gördüğünüz gibi konumlandı. Bu şekilde de bulma yapabiliyoruz isimden. Bunlar arama yöntemlerimiz. Bunun dışında buradaki listelerin genel kullanımı var. Birincisi sıralama. İşletme numarayı sıralamak için başlıklara tıklatabiliriz sıralamalarda. Mesela ada numarası, burada ada numarası hepsi 0. Ama mesela adalı parselli yerlerde sıralama yapmak istiyorsak önce ada numarasını tıklatıyoruz. Sonra parsele göre sıralama yapmak istiyorsak parsele tıklatıyoruz ama tıklamadan önce shift tuşuna basmamız lazım. Dikkat ederseniz iki tane sıralama göstergesi koydu. Herhangi bir tanesine tıklarsanız tek sıralama yapar. Adaya tıkladım, shift'e basıyorum, arkasından parsele tıkladım. Dikkat ederseniz ikisine göre sıralama yaptım. Sıralamalarımız bu şekilde. Sıraladım. Tersten tek sıralamak istiyorsam aynı yere tekrar tıklatırsak A'dan Z'ye ya da Z'den A'ya sıralama yaptırabilirsiniz. Bir de bu ekranlarımızın en altında örnek veriyorum toplamları bulabilirsiniz. İşte maksimum, en büyük değer, en küçük değer, ortalama gibi değerler hesaplanabilir. Burada işletme sayımı, daha doğrusu buradaki hak ediş sayımı sayla bulabilir gibi. Yani buradan mesela hak edişi toplamışım mesela. Olduğu bloktan en büyük blok numarasını bulabilir mesela.
Gibi 134'müş mesela. En küçük blok numaram 101'miş gibi. Yok diyerek de bunları iptal edebiliyoruz gördüğünüz gibi. Program zaten ihtiyacınız olan neredeyse bütün alt toplamları kendisi hazırlamış bulunuyor. Gördüğünüz gibi ihtiyacınız olursa kullanabilirsiniz. Sadece bu bölümleri sağ tuşla tıklamanız yeterli. Bakın buralarda da menülerimiz var. Aynı şekilde sütun başlıklarına tıklarsanız buralardan da menümüz gelir. Liste ekranlarında, sütun başlıklarında da yine sıralama. Bunlar standarttır. Bakın her yerde aynı. Burada bir de en başta bizim yıldız bölümümüz var. Dikkat ederseniz hepsinde var. Yıldız bölümü ekranda olmayan sütunları açmak, kapamak için kullanılıyor. Şimdi burada mesela mülakatta bütün tercihlere ihtiyacımız olduğundan bahsetmiştik. Burada birinci, ikinci, üçüncü tercihler ihtiyacımız olabilir. Bunu açabiliriz. 1, 2, 3. Bakın tıkladığınız sırada açıyor. Burada bazen parsellerin nitelik bilgileri, tapu yüz ölçümleri lazım olabilir. Bunlar istekler doğrultusunda eklendi hep kullanıcıları. Normalde eski versiyonlarımızda bunlar yoktu. Kullanıcılardan istekler gele gele program bu şekilde genişledi. Programımızın yapısı, özellikle blok dağıtım ekranının yapısı çok esnektir. Çünkü çok kullanışlı olsun diye uğraşıldı. Buralardan her yerden büyütme, küçültme yapılabilir. Bakın her yerde büyütme, küçültme göstergelerimiz var. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Sağa sola kaydırabiliyorsunuz. Mesela buraya çok ihtiyacınız yok. Küçültebilirsiniz. Daha da küçük hale getirebilirsiniz. Bunlar size kalmış. İstediğiniz gibi ayarlıyorsunuz. İşte 3-5 blok görsem yeter, tıklarım gider diyebilirsiniz. O zaman küçük tutarsınız. Parselleriniz büyük yapabilirsiniz. Bu şekilde ekranlarınızı nasıl ayarladıysanız o şekilde kalır. Gördüğünüz gibi buraya özelleştirdim. Burada istediğiniz şeyler varsa yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Burada da yine mesela mahallenin adını, soyadını, baba adını görmek isterseniz açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi her türlü özelleştirmeyi bu ekranlarda yapabiliyoruz. Bunlar da bize kolaylık sağlıyor. Default ayarlara getirelim şu şekilde bakın. Burada neler yoktu? Nitelik yoktu. Tapu yüz ölçümü. Burada isterseniz varsa tip kısmından da sabit tesislerini görebilirsiniz gibi seçeneklerimiz mevcut gördüğünüz gibi. Buradan istediğimiz gibi ayarlıyoruz. Grup bilgilerimizi de görüyoruz. Her türlü bilgimizi görebiliyoruz. Blok dağıtım ekranının genel yapısı ve nasıl kullanacağımızın şekli bu şekilde. Bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız.